A1B rakamlar farklı, 3 basamaklı bir doğal sayıymış. Hemen anahtar kelimelerin altını çiziyorsunuz. Rakamları farklıymış. Sonra Ahmet 9 gün boyunca bir kafede çalışıyor. Her günde eşit miktarda alıyor ve tam sayıymış bu aldığı ücret. A1B para kazanıyormuş. Abi o zaman A1B dediğimiz şey 9'un bir katıdır. Sonra bakıyoruz aşağıya. Burada şöyle bir şey vermiş. 12 tane 72 yapraklı kareli defter almış. Kaç tane aldığını bilmiyoruz. X tane de Y tane de. Yani 12x artı 16y eşittir A1B mi diyeceğiz, demeyeceğiz. Çünkü para üstü de varmış burada. Şey gibi düşünebilirsiniz. Normalde mesela 47 lira tuttu değil mi? Sen 50 lira verdin. 3 lira para üstü verecek sana. O zaman şuraya biz bir artı 3 diyelim. Tamam, A1B'yi bulmuş olduk. Şimdi burada şöyle bir yorum yapmanız gerekiyor. Bu sorunun biraz da zor tarafı o. Şurası dikkat ederseniz 4'ün bir katı. 3x artı 4y. Şimdi bu ne işime yaramış oldu benim? Ya burada artı kaç 3x'miş, 5y'miş, 15y'miş falan hiçbir önemi yok. Burada olay şu. 4'ün bir katı burası. Yani aslında 4k artı 3 eşittir A1B diyebiliriz buradan biz. Tamam. Şimdi iki tane bilgi var elimde. Bunları bir kullanalım. Şimdi 4 ile bölünebilme kolay bir kural. O yüzden bunun üzerinden gidelim. Normal şartlarda şöyle düşünmeniz lazım. Şuradaki iki basamağın 4'e bölünmesi lazım. Ne olabilir? 12, 16 ve 20 derdik ama 20 zaten olamaz şu birden ötürü. Bunu diyebiliriz. Tabi artı 3 kalanını veriyor. O zaman burası 12 ve 16 değil, 15, 19. Fakat şunu da kaçırmayın. Aslında burası mesela 0, 8 olsaydı 3 ekleseydik gene oluyordu. Yani şunu söylemek istiyorum. Bakın 11 de olur burada. Çünkü bak 3 çıkarırsanız 4K eşittir A0 8 olmuş olacak. Yani 11 olsaydı. Bu da sağlıyor. Ha, burada 11 dedik ama şunu da unutmayın. En başta ne demiş? Rakamları farklı diyor. O zaman burası 11 olamaz. Bunu hemen çiziyorum ben. O zaman 15 ve 19 diyeceğim ben. Bakın bunun rakamları toplamı A artı 6. Bununki de A artı 10 olmuş olacak. Bunlar 9'un katı olmak zorunda. O zaman A buradan 8 olabilir. Buradan da 3 olabilir. Yani 3 ve 8 gelir. Bunların toplamları da neymiş? 11. O zaman cevap 11 olacak.